Fenerbahçe devre arası transfer döneminde orta saha takviyesi için Hollanda semalarında dolanıyor gibi duruyor. En azından sosyal medyada iddialar bu yönde. Önce Quentin Timber, Feyenoord, sonra Joey Veerman, P S V, son olarak da Kenneth Taylor, Ajax, sarı lacivertlilere münasip görüldü. Taylor ismi de en az diğer ikisi kadar zor olduğu için sosyal medyaya bu iddia, Ajax forması giyen genç yetenek Kenneth Taylor'ın transfer şartlarını soruldu şeklinde servis edildi. Sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona eriyor. Taylor isminin gündeme geliş sebebi ise Ajax'ta sözleşme uzatma teklifini reddetmesi olarak öne çıktı. Çünkü Hollanda basını sabah akşam iki bin yirmi altı ila yirmi yedi sezonu sonunda sözleşmesi bitecek Taylor için yirmi üç yaşındaki oyuncunun bu kış takımdan ayrılması bekleniyor haberleri yapıyor. Geçen yaz transfer döneminde Ajax'ın kapıları yirmi beş milyon euroluk tekliflere dahi kapalıydı. Ancak Voetbal International'ın haberine göre, Taylor'ın sözleşme uzatma teklifini reddetmesi ve istikrarsız performansı nedeniyle oyuncuyu bu kez yirmi beş milyon euroyu veren götürebilir. Bu yaz otuz milyon euro istendi. Ajax yaz aylarında ski hocası Francisco Farioli'nin takımı Porto'nun yirmi beş milyon euroluk teklifini otuz milyon eurodan aşağı olmaz diyerek reddetti. Ancak bu bir bonservis bedeli şu anda kabul edilebilir bulunuyor. Taylor'ın sözleşmesinin sona erme ihtimali ve kulüpteki ikinci kaptanlık statüsüne rağmen yaşadığı form düşüklüğü, Fenerbahçe için bir transfer fırsatı olabilir. N A P O L I Y E'de yazılıyor, ancak La Gazzetta dello Sport'un iddiasına göre, Napoli'de Taylor'ı transfer listesine ekledi. Kenneth Taylor'ın, tanınmış influencer Jade Anna Van Vliet ile olan ilişkisi Hollanda basınının yakından takip ettiği bir detay. Bu da Fenerbahçe'nin önüne engel olarak çıkabilir.